Herkese merhaba. Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini derlediğimiz Boarding Info Havacılık Bülteni'ne hoş geldiniz. Gelişmelere geçmeden önce isterseniz başlıklara kısaca göz atalım.
British Airways'e ait Boeing 777 uçağının Londra Gatwick Havalimanı'ndan kalkış yapmaktan son anda vazgeçtiği ve iniş takımlarının yandığı olayın altından çok ilginç bir pilot hatası çıktı. Siemens üst düzey yöneticisi ve tüm ailesinin hayatını kaybettiği New York'taki helikopter kazasına ilişkin ön rapor açıklandı. Kanada hükümeti Toronto Havalimanı'nda mahsur kalan Rus kargo şirketine ait Antonov An-124 uçağına el koymak için yasal süreci hızlandırdı. Boeing'in ABD başkanı için yeni Air Force One uçaklarını bir türlü teslim edememesi Trump'ı kızdırdı. Donald Trump bu konuya nasıl bir çözüm buldu? Pegasus Hava Yolları ana merkezi Sabiha Gökçen Havalimanı'nda inşa ettiği uçak bakım hangarlarıyla neyi amaçlıyor? Boarding Info Havacılık Bülteni başlıyor. 28 Haziran 2024'te British Airways'e ait Boeing 777-200ER, 13 mürettebat ve 334 yolcuyla Kanada'nın Vancouver şehrine gitmek üzere Londra Gatwick Havalimanı'nın 2-6 sol pistinden kalkışa hazırdı. Pistte koşuya başlayan uçağın kokpit ekibi 777'nin teker kesmesi gereken hıza yaklaştığı kritik bir anda kalkıştan vazgeçti ve uçağı durdurdu. 777'nin bu kadar yüksek bir hızda aniden kalkıştan vazgeçmesi sağ ana iniş takımındaki frenlerin aşırı ısınmasına bağlı olarak küçük bir yangına neden oldu. Havalimanında birkaç saat boyunca operasyonel aksamalara yol açan olayla ilgili sevindirici kısım kimsenin yara almadan uçağı terk etmesiydi. Birleşik Krallık Sivil Uçak Kazalarını Araştırma Kurumu tarafından yürütülen soruşturma tamamlandı ve olayla ilgili hazırlanan rapor kamuoyuyla paylaşıldı. Rapora göre 777'nin kalkıştan vazgeçmesinin nedeni uçağı kontrol eden yardımcı pilotun kalkış için lövyeyi kendisine çekmesi gerekirken yanlışlıkla gaz kollarını geri çekmesiydi. Rapora göre normal protokol gereği kalkış için pilotlar tarafından takip edilen kritik hız değerlerinden biri olan V1'a ulaşılana kadar sağ koltukta oturan pilotun sol eli gaz kollarında bulunuyordu. V1 hızına ulaşıldığında uçağı kontrol eden pilotun elini gaz kollarından çekmesi ve uçağın teker kesmesi için önündeki lövyeyi iki eliyle kendine çekmesi gerekiyordu. Ancak pilotun anlık olarak kafası karıştığı için lövye yerine 777'nin gaz kollarını çektiği anlaşıldı. Raporda yardımcı pilotun bu eylemi gerçekleştirmesi için belirgin bir neden olmadığı ifade edildi. Pilot yakın zamanda bir simülatör eğitiminde kalkıştan vazgeçme pratiği de yapmamıştı. Bu nedenle pilotun kafasının neden karışmış olabileceğiyle ilgili somut bir neden belirlenemedi. Yaşanan olay resmi raporda rutin şekilde yapılan bir eylemin amaçlandığı gibi gerçekleştirilememesi olarak anlatıldı ve action slip şeklinde tanımlandı. Olay sırasında yardımcı pilotun 2700 saati aynı uçak tipinde olmak üzere toplam 6156 saatlik uçuş tecrübesi olduğu bilgisine yer verildi. Olaydan önceki son 28 günde Boeing 777'de 44 saat uçan yardımcı pilot yaşanan olaydan önceki son uçuşunu 14 Haziran'da gerçekleştirmiş ve yıllık izne ayrılmıştı. 2 haftalık izin sonrası ilk uçuşunda bu olay gerçekleşti. Pilot soruşturma ekibine bu hatasına neden olabilecek herhangi bir gerekçe sunamadı ve tatilde iyi dinlendiğini söyledi. Pilotun gaz kollarını geri çektikten sonra kısa bir süreliğine tekrar ileri ittiği ancak bir sorun yaşayacağından endişe ederek kalkıştan vazgeçme kararı aldığı belirlendi. Raporda kokpitte sol koltukta oturan kaptan pilotun yaşanan olayı değerlendirmek ve müdahale etmek için yeterli zamanı olmadığı bilgisi yer aldı. Kokpit ses kayıt cihazından elde edilen bilgilere göre yardımcı pilotun kalkıştan vazgeçme kararı almasına kaptan pilotun sakin ve metodik bir şekilde yanıt verdiği aktarıldı. 10 Nisan'da New York üzerinde helikopter turu yapmak üzere havalanan Bell 206 L4 tipi helikopter New Jersey yakınlarında kontrolden çıkıp Hudson Nehri'ne düşmüştü. Helikopterde bulunan pilotla Siemens'in üst düzey yöneticisi, eşi ve 3 çocuğu da hayatını kaybetmişti. ABD Ulusal Ulaştırma Emniyeti Kurulu NTSB kaza ile ilgili ön raporunu yayınladı. FAA tarafından incelenen ADS-B verileri Bell 206'nın Wall Street heliportundan yerel saatle 14.58'de kalktığını gösteriyor. Özgürlük heykelinin güneyinde su damlası şeklinde rota çizen helikopterin Hudson Nehri'nin doğu yakası boyunca kuzeye doğru uçtuğu, George Washington Köprüsü'nü geçtikten sonra U dönüşü yaptığı ve nehrin batı yakası boyunca güneye yöneldiği anlaşıldı. Rapora göre helikopter kazadan hemen önce hızla irtifa kaybetti. Tanıklar helikopterin havada parçalanıp Hudson Nehri'ne çakılmadan önce gökyüzünde yüksek sesli patlamalar duyduklarını aktardı. NTSB araştırmacılarına göre uçuşun son dakikasında 190.5 metre ile 198.1 metre arasında irtifa değerine sahip olan helikopter dalışa girmeden önce kısa bir süreliğine 205.7 metre irtifaya tırmandı. ADS-B verileri kesilmeden önce helikopterin bilinen son irtifası 38.1 metre olarak belirlendi. Olaya ait videolarda gövde, ana rotor sistemi ve kuyruk rotorunu içeren kuyruk bölümü birbirinden ayrılıyor. Raporda gövdenin suyun yaklaşık 1.8 metre derinliğinde ters bir şekilde durduğu bilgisi yer aldı. Ana rotor ve kuyruk bölümleri ise gövdenin kuzeyinde suyun yaklaşık 9 metre derinliğinde bulundu. Ayrıca nehrin yüzeyinden ve New Jersey'deki bazı çatıların üzerinden de enkaz parçaları toplandı. FAA kayıtları helikopter pilotunun rotorlu helikopter ve aletli helikopter için ticari pilot lisansına sahip olduğunu ve yetkilendirilmiş bir sağlık kuruluşundan alınan geçerli birinci sınıf sağlık sertifikasına sahip olduğunu gösterdi. Pilot 29 Mart 2025 itibarıyla 790.2 saat uçuş tecrübesine sahipti. Bu uçuşların 48.6 saati Bell 206 ilaydı. Pilot 10 iş gününün ardından 10 dinlenme günü olmak üzere geçerli bir program dahilinde çalışıyordu. 10 Nisan'da 10 günlük dinlenme sürecinin ardından işe geri dönmüştü. Kaza pilotun aynı helikopteri aynı gün içinde uçurduğu 8. uçuşuydu. Helikopterin bakım kayıtlarında da herhangi bir usulsüzlük tespit edilmedi. Helikopterin en son bakımının 27 Şubat'ta gerçekleştirildiği anlaşıldı. Kazanın yaşandığı gün itibariyle helikopterin toplam uçuş saati 12.975, helikoptere güç veren motorun toplam uçuş saati ise 23.305'ti. NTSB için kaza ile ilgili soruşturma süreci artık daha karmaşık bir hal alacak gibi görünüyor. Çünkü araştırmacılar helikopterin video veya veri kayıt cihazıyla donatılmadığını belirtti. Helikopter Manhattan'dan kalkış yapmadan önce çekilen fotoğraflar pilotun ses ve video kaydı yapabilen bilgisayar destekli güneş gözlüklerine sahip olduğunu gösteriyor. Ancak NTSB'nin ön raporunda bahsedilen güneş gözlüklerinin bulunamadığı belirtiliyor.
Kanada hükümeti Şubat 2022'den bu yana Toronto Pearson Havalimanı'nda mahsur kalan Rusya'nın Volga Dnepr Hava Yolları'na ait Antonov An-124 kargo uçağının tam mülkiyetini elde etmek için attığı adımları hızlandırdı. Yerel haber kuruluşu Insauga'ya göre Kanada Başsavcısı Ontario Yüksek Mahkemesi'nde müsaadere işlemlerini başlattı. El konulmak istenen uçakta hakkı olan kişi veya kuruluşların mahkemeye delil sunma, idari ve adli sürece katılma hakkı olduğu belirtildi. Yasal sürecin sonucu yaptırım rejimleri altında yabancı devlet bağlantılı mallara el konulması konusunda önemli bir emsal teşkil edebilir. 3 yıldan uzun süredir Kanada'da park halinde bulunan Romeo Alpha 82078 tescilli uçak, Volga Dnepr grubunun bir yan kuruluşu olan Rus kargo operatörü Volga Dnepr Hava Yolları'na aitti. 150 ton taşıma kapasitesine sahip olan An-124-100 Ruslan, dünyanın en büyük kargo uçaklarından biri durumunda. Büyük boyutlu ve ağır kargo taşıma kabiliyeti onu hem ticari hem de askeri lojistik için oldukça değerli bir stratejik varlık haline getiriyor. Rusya'nın 24 Şubat 2022'de Ukrayna'yı işgal için harekete geçtiği günlerde bu uçak Çin'den Kanada'ya Covid-19 test kiti sevkiyatı yapıyordu. 3 gün sonra uçak Toronto'da yükünü boşaltırken Kanada hükümeti hava sahasını Rus taşıyıcılarına kapattı ve An-124 fiilen havalimanında mahsur kaldı. Kanada hükümeti Haziran 2023'te Rusya'nın Ukrayna'daki eylemlerine yönelik alınan yaptırım kararlarının bir parçası olarak uçağa resmen el konulmasını emretti. Hükümet daha sonra uçağı Ukrayna'ya transfer etme niyetini açıkladı. Uçağın savaş sonrası yeniden yapılanmayı desteklemek ve insan hakları ihlali yaşayanları tazmin etmek için kullanılabileceği söylendi. Kanada Dışişleri Bakanı Melanie Joly'nin de savunduğu el koyma kararına Volga Dnepr Hava Yolları Aralık 2023'te Kanada Federal Mahkemesi'nde yasal olarak itiraz etti. Havayolu Rusya'nın askeri faaliyetlerinde veya Wagner grubu gibi gruplarla hiçbir bağlantısı olmadığını savundu. Ayrıca uçağın Toronto Pearson Havalimanı'nda yerde beklediği sürede ihmal edildiği, hiçbir bakımının yapılmadığı ve zorlu hava koşullarına maruz kaldığı da iddia edilmişti. The Wall Street Journal'da yer alan bir habere göre ABD Başkanı Donald Trump, ilk başkanlık döneminde sipariş ettiği iki yeni Air Force One uçağının teslimatındaki gecikmeler nedeniyle Boeing'e karşı her geçen gün daha fazla hayal kırıklığına uğruyor. Boeing'e karşı sabrını yitiren Trump, yıl sonuna kadar yeni bir 747'nin operasyonel hale getirilmesini sağlamak üzere kendi Air Force One projesi için düğmeye bastı. Geçtiğimiz Şubat ayında yeni Air Force One uçaklarının teslimatlarının 2029 ve sonrasına ertelenebileceği dile getirilmişti. Bu durum Trump'ın kendi sipariş ettiği bu uçaklara ABD Başkanı sıfatıyla asla binemeyeceği anlamına geliyor. Boeing iki yeni Air Force One uçağı için yaptığı 3.9 milyar dolarlık sözleşmede takvimin çok gerisinde kaldı. Anlaşmanın şartları arasında yer alan her türlü maliyet aşımlarından Boeing'in sorumlu olacağı maddesi imalatçıyı ciddi şekilde sıkıntıya sokuyor. Şirketin daha şimdiden proje kapsamında 2,5 milyar dolar zarar ettiği biliniyor. Teslimattaki gecikmenin çok sayıda nedeni var.
Boeing 2017'de Air Force One ihalesini aldıktan sonra Şubat 2020'de başka bir müşteri için ürettiği ancak o müşterinin iflası nedeniyle teslim edemediği iki 747 uçağını modifiye etmeye başladı. Ancak bu süreç uçakların sıfırdan üretilmesinden çok daha pahalı ve zaman alıcı bir hale dönüştü. Boeing'in uçakları yenilemeye başlama kararından sadece birkaç hafta sonra ortaya çıkan Covid-19 salgını da takvimin alt üst olmasının bir başka nedeni olarak gösteriliyor. Bu doğrultuda Başkan Trump ve ABD hükümet yetkilileri yeni uçakların teslimatını beklemek yerine farklı bir adım attı. Geçmişte Katar hükümeti tarafından kullanılan bir 747'nin Air Force One uçağına uygun gelişmiş teknolojiyle yeniden donatılarak geçici bir çözüm üretilmesi için teknoloji firması L3 Harris görevlendirildi. Uçağın iç mekanı içinse ünlü Fransız tasarım firması Alberto Pino Cabinet görevlendirildi. Uçağın içi Donald Trump'ın Trump Tower'daki lüks evini anımsatan altın renkli duvarlar ve altın rengi mobilyalarla dekore edildi. Yenilenen 747, VC-25B olarak bilinen 6 farklı ABD başkanı tarafından kullanılan ve 35 yıldır hizmet veren iki Boeing 747-8 uçağını tamamlayacak. Geçtiğimiz Temmuz ayında Boeing Savunma Uzay ve Güvenlik Başkanı Ted Colbert, şirketin tedarik zinciri, enflasyon ve iş gücü zorluklarıyla boğuştuğunu itiraf etmişti. Modifiye edilmesi planlanan Boeing 747'nin gelişmiş navigasyon sistemleri, savunma yetenekleri ve üst düzey toplantılar için güvenli iletişim olanakları şeklinde ABD Başkanı'nın özel ihtiyaçlarını karşılaması pek olası görünmüyor. Air Force One uçakları ayrıca füze saldırıları ve elektronik savaş da dahil olmak üzere çeşitli tehditlere karşı koruma sağlayan gelişmiş savunma sistemleri ve karşı önlemlere sahip. Şubat 2025'te Başkan Trump bir sonraki nesil Air Force One uçakları konusunda Avrupalı imalatçı Airbus'a yönelebilecekleri fikrini reddetmişti. Boeing'in uzun süredir partnerlerinden biri durumundaki Florida merkezli L3 Harris şirketi uzun yıllardır gelişmiş aviyonik ve görev sistemleri tedarik ediyor. İki şirket T-7A Red Hawk eğitim uçağı, Boeing'in F-35 ile F-18 Hornet'e de dahil olmak üzere birçok projede işbirliği yaptı. Pegasus Hava Yolları teknik kabiliyetlerini daha da güçlendirebilmek için ana merkezi İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı'nda uçak bakım hangarı inşa etme kararını 9 Ocak 2020'de kamuyu aydınlatma platformuna duyurmuştu. Şirketin CEO'su Gülüz Öztürk hafta içinde bu önemli yatırımla ilgili önemli açıklamalara imza attı. Hazırlanan takvime göre hat bakım ve uçak boya hangarlarının Aralık 2025'te, üst bakım hangarının ise Eylül 2026'da kullanıma hazır hale getirilmesi planlanıyor. Toplamda 87.500 metrekare kapalı alana sahip olacak projelerle uçak bakım süreçlerinin daha güçlü ve çevik bir yapıya kavuşturulması hedefleniyor. Üst bakım hangarının birinci etabı tamamlandığında 5 dar gövde veya bir geniş gövde uçağı, ikinci etabı tamamlandığında ise toplamda 10 dar gövde veya 2 geniş gövde uçağa eş zamanlı bakım hizmeti verilebilecek. Hat bakım ve boya hangarları ise kapasiteleriyle aynı anda 4 dar gövde uçağa bakım ve 1 dar gövde uçağa boya imkanı sağlayacak.
Türkiye ve dünya havacılığında haftanın öne çıkan gelişmelerini sizin için derledik. Bizler yeni haftada yepyeni bir bültenle ve yepyeni bir gündemle karşınızda olabilmeyi umuyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tüm bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Paylaştığımız tüm bilgiler ve çok daha fazlasına web sitemiz ve sosyal medya hesaplarımızdan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.